Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Yay burcu Şubat açılımı yapacağız. Şöyle bir kartlarımı alayım. Sevgili yaylar, yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu yay olan arkadaşım, Şubat ayı için seni neler bekliyor buna bakacağız. Ee, evet, bilgisayarımız biraz yer kaplamış. Yay burcu, niyetime, kanalımıza abone olan herkes niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok masayı sallamadan bakıma başlamak istiyorum. Sevgili Yay burcum, Ocak ayında seni neler bekliyor? Çok pardon, Şubat ayında seni neler bekliyor? Buna bakacağız. Kart kendi düştü, görüyor musunuz? Sevgili yaylar, bakalım Şubat ayında sizi neler bekliyormuş. Bütün abonelerimin niyetine arkadaşlar, sizler de niyetimize dahil olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Evet Yay burcum. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız yardımlar da sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru alt tire fal'dan paylaşıyoruz. Görebilirsiniz. Bu arada e, kişisel danışmanlık almak isteyenler de Instagram Duru alt tire fal'dan bize ulaşabilirler. Evet sevgili Yay burcum. Aldım kabul ettim diye yorumlarda mühürlemeyi unutmayın arkadaşlar. Tripodum kırık, o yüzden gelemedi yenisi. Kırmadan dökmeden İnşallah tamamlayabilirim bakımı. Evet sevgili yaylar, bakalım. Şurada iki kart düştü. Düşen kart dünya kartı. Bir tamamlanmaktır. Vay. Evet. Aldım kabul ettim diye yorumlara mühürleyen arkadaşlarım. Beğeni atan arkadaşlarım. Tez vakitte inşallah gerçekleşsin. Güzel şeyler. Bakımın sonu için bir tane işaret kartı alacağım. Ve hop düştü. Buraya koyacağım. Sonunda açacağım.
Evet sevgili Yay burcu. İlk olarak haydi bakalım başlayalım. Bir başarı elde edeceksin Yay burcum Şubat ayında. Ee, uğraştığın bir konuyla alakalı bir başarı elde edeceksin. İş hayatın olabilir. Tuttuğunun altın olduğu güzel bir dönem içerisine gireceksin. Bak başarıya odaklanmışsın diyor. Odaklandığın konuda hedefe ulaşmana çok az kalmış olarak gözüküyor. Geçmişte birçok kayıp yaşamış olabilirsin ya da uğraşmış, uğraştığını elde edememiş olabilirsin. Ancak burada o geçmişin izlerinden tamamen kurtul. Neden? Çünkü burada diyor ki artık şans senden yana. Şansının açık olduğu bir döngü içerisine giriyorsun ve şans senden yana olarak gözüküyor. Bak sevgili yaylar, Şubat ayının birinden sonra ve özellikle birli tarihlerine dikkat edin. Çok güzel bir fırsat çıkacak karşınıza. Ee, karşınıza çıkacak olan fırsat sizin harekete geçmenize sebep olacak. Ve bu konu duygusallıkla alakalı. Çünkü diyor ki duygusal bir geliş söz konusu olacak. Niyetinizdeki kişinin size duygusal bir adımı söz konusu olacak. Çok sabır çalıştırmışsınız, çok beklemişsiniz. Olacağına inanarak beklemişsiniz, akışta kalmışsınız ve merak etmeyin, kazanan taraf olacaksınız. Bakın bulutlar kartı diyor ki e, karanlık taraf bitiyor artık. Artık aydınlık tarafa geçiyorsun. İnşallah aydınlık da Şubat ayında sana geliyor sevgili arkadaşım. Evet, şurayı alalım. Şimdi öncelikle burada dedi ki e, hayallerin var ama beklemedesin. Bir şeyleri bekliyorsun, ilerlemek istiyorsun, ilerlemeye çalışmak istiyorsun ama sen bunun için çabaladıkça e, bir tıkanıklık yaşıyor olabilirsin. E, bir sonraki adımı düşünmek, bir sonraki günü düşünmek, bir sonraki planı düşünmek seni birazcık yormuş. Ancak bu ister ilişki, ister iş, hangi konu olursa olsun bu konuyla alakalı ilerlemek istiyorsun. Ve burada diyor ki güvenin de ciddi anlamda sarsılmış yani yeteri kadar ama artık kendinle gurur duyma zamanı. Bir tamamlanma söz konusu olacak Yay burcum. Güvenip de elde edemediğin bir konuyla alakalı bir mevzu aydınlanacak ve bir tamamlanma yaşayacaksın. Sonrası senin için özellikle Şubat altısından sonra yeni bir başlangıç olacak olarak gözüküyor. Şimdi devam ettiğimde altıncı hislerinin kuvvetli olduğu bir dönem içerisindesin Yay burcum. Ama sürekli etrafındaki insanları gözetiyor olabilirsin. Sürekli onlarla ilgileniyor olabilirsin. Burada diyor ki birazcık sezgilerine güven ama birazcık da kendinle ilgilenmeye başla ve bunu da yapacaksın zaten. Ee, merhamet kartını verdi. Şefkat kartı. Bak etrafına çok fazla merhamet eden, şefkatli davranan bir insansın. Ve aslında bunun da karşılığını alacaksın. Çok güzel bir kapı açılıyor sana. Yaptığın merhametin ya da gösterdiğin merhametin karşılığında da beklediğin bir haber gelecek. Beklediğin bir iletişim gerçekleşecek dedi.
Şimdi sevgili Yay burcum, burada diyor ki çok güzel bir haber alacaksın. Bak, minnet duyacağım bir haber, bir kutlama, e, ne bileyim nişan, düğün, doğum, ne bekliyorsan e, ya da neye ihtiyacın varsa. Burada diyor ki yakında bir topluluk içerisine gireceksin. Şimdi bu topluluk içerisinde senin sevmediğin, istemediğin üçüncü kişiler olabilir. Sıkıntılı insanlar olabilir, hırslı insanlar olabilir. Onların yanında kendini tek başına hissetmektense kendinle alakalı sana iyi gelecek insanlarla bir arada ol. Yani anın tadını çıkar, ortamın tadını çıkar ama e, o hırslı insanlara, o egolu insanlara çok da takılmamaya çalış dedi. Geçmişinde bir üzüntü yaşamışsın arkadaşım. Bırakmak istiyorsun, atmak istiyorsun üzerinden ama bir türlü atamıyorsun. Ee, ama burada diyor ki o zorluklar sayesinde gelişmişsin. O zorluklar sayesinde e, toparlanmışsın. E, yani geçmişi unutma ama en azından negatif olarak düşünme. Çünkü bugün güçlenmene sebep oluyor o geçmiş. Kendini bir takım konularda e, sıkıntıya düşmüş, manipüle edilmiş hissediyor olabilirsin. Planlarına dair, önümüzdeki süreçte planlarına dair de bir takım engellerle karşılaşmış olabilirsin. Ama bu baskıdan, bu manipüle durumundan ve bu engellerden kurtulacağın zaman dilimi içerisine Şubat ayında giriyorsun dedi. Evet, şimdi arkadaşlar bu kısımla uyumlanan arkadaşım bak, bir takım belgelerle uğraşacaksın, bir takım evraklarla uğraşacaksın. İhtiyacın olan bir konuda ihtiyacın olan bir haber gelecek ve bu haberin ardından bir takım evraklarla uğraşacaksın diyor. Ancak bir taraftan da e, niyetinde var olan bir kişi var. Aslında sen de onunla konuşmak için erteliyorsun süreci. O da erteliyor. Bugünün işi sürekli yarına bırakılıyor. Ve burada diyor ki bir erteleme var ve bu erteleme artık son bulacak. Kişinin etrafı birazcık sıkıntılı ve tehlikeli insanlarla dolu olabilir. Onlardan arınacağı bir rahatlık içerisine geçecek diyor. Devam ettiğimde bir köşeye sıkıştığını hissediyorsun Yay burcum. Kendini çaresiz hissediyorsun. Özgüvenin eksik, gücün kalmamış. Harekete geçeceğin konularda harekete geçmeden önce korkuyorsun. Hayatının sorumluluğunu eline alacaksın ama bu şuna, şu anda bunu gerçekleştiremiyorsun. Neden biliyor musun? Çok yoğun bir kıskançlık duygusu içerisindesin. Ya da çok yoğun bir kıskançlık duygusuna maruz da kalıyor olabilirsin. Ama bu konuda inanır mısın? Bak gökkuşağı diyor ki o kadar güçleneceksin ki hani bir kıskançlık enerjisi çalıştırıyorsan artık kıskanılacak zamana geliyorsun. Sen kıskanmayacaksın. Sen bu baskıcı durumdan, ruhunu yoran bu durumdan kurtulacaksın. Özellikle Şubat'ın on yedisine kadar canı gönülden istediğin bir dileğin de gerçekleşecek olarak verdi. Evet sevgili yaylar, işaret kartımın mesajı nedir? Buna bakalım.
Memnuniyet. Hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et. Muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et. Aldım kabul ettim diye yorumlarda mühürlemeyi unutmayın. Genel bakımda da bir minnet enerjisi çıktı. İşaret kartımızda da. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.